Buket gelmiyor mu?
Yok, gelmiyor babaanneciğim.
Heh, gelmesin. Nimet, kızım ev sana emanet. Bebeğin odasının tozunu almayı ihmal etmeyin.
Merak etmeyin Nadide Hanım.
Hadi hadi bekletmeyelim insanları.
Tamam, çıkıyoruz.
Babaanne.
Buket, biz hemen gidip geleceğiz. Bizi bekle, değil mi?
Umut'u almaya ben de geleyim mi?
Hadi üstünü giy çabuk.
Gel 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 gel.
Gidiyor musun artık oğlum? Ayrılacak mıyız? Bak, bu senin annen.
Gel kızım.
Buket, buraya kadar geldin kızım, hadi.
Annem bu bebeği biliyor mu babaanne?
Bilmez olur mu? Tabii ki biliyor.
Babamdan bu bebek yüzünden boşandı değil mi? Ya bu için çok özlüyorum. Annemi çok özlüyorum.
Kuzucuğum yapma.
İyi de babaanne bu bebek annemle bu içini bizden ayırdıysa niye seveceğiz?
Çünkü onun bir günahı yok Buket. Sizin kardeşiniz o. Annesi ölmüş kardeşiniz. Sizden başka kimi var? Senin gönlün razı mı onu bu evde tanımadığımız insanlarla bırakmaya? Ha? Buket, Hadi. Hadi.
İşte geldiler oğlum. Seni benden almaya geldiler.